Öncelikle kanalın abone sayısını 10.000'e çıkardığımız için gayet sevinçliyim. Bunun için de herkese teşekkür ediyorum. Abone olmanız ve beğeni bırakıp bana yorumlarda geri bildirim vermeniz beni mutlu ediyor. Şimdi konumuza dönelim. Bugün bize mevcut olarak zarar veren ilişkilere veya birisiyle tam yeni tanışırken ya da ileride birisiyle tanıştıktan sonra da kullanabileceğin birkaç tane güzel bilgiler vereceğim. Özellikle bize zarar veren ilişkilere, arkadaşlıklara dahil olmadan önce insanlardaki kötü huylu narsistik özellikleri nasıl daha iyi tespit edebileceğimizi öğrenmek hepimize fayda sağlar. Bizim için burada önemli olan narsizm üzerine yapılan araştırmalara ve bu özelliklere sahip kişilerle ilişki içinde olan binlerce kişinin anlattıklarına dayanarak yeni tanıştığın ya da uzun süredir tanıdığın birinin zararlı davranışlarını değerlendirmek için kullanabileceğin 5 tane basit test yöntemi var. Bu test yöntemlerini anlatmadan önce de şunun altını çizmek istiyorum. Bunların hiçbiri tek başına tam teşekküllü bir bozukluğun veya herhangi bir ruh sağlığı teşhisinin göstergesi olmasa da bu davranışlar sıklıkla yoğun bir şekilde ard arda ortaya çıkarsa kendini bu kişiden ayırman ve koruman gerektiğinin iyi bir işareti olur. Tabii yine gizli narsist gibi tipler sen onunla bir ilişkiye yeterince yatırım yapmadan önce bu zararlı davranışların bir süre gizleyebileceğini ve seni bağlamak için aşk bombardımanı gibi teknikler kullanabileceğini unutma. Şimdi test yöntemlerinden ilki o kişinin senin başarına nasıl tepki verdiklerini görmenle olur. Şunu bilmelisin ki kötü niyetli kıskançlıkla karanlık üçlü özellikleri yani narsizm, psikopati ve makyavelizm gibi bunların arasında bir ilişki olduğu görülüyor. Ara sıra yaşanan kıskançlık ve haset normal insani duygular olsa da narsistik bir insan hedef aldığı kişiyi sabote etmeye, takip etmeye, taciz etmeye ve küçümsemeye kadar işin seviyesini sürekli yükseltmeye başlaması çok normaldir, olağandır. Hatta bu konuda FBI ajanlarından bir tanesinin söylediklerine göre narsizmin uyarı işaretleri arasında patolojik bir kıskançlık ve rekabet duygusu yer alır. Yani bu kişi kendini daha iyi hissetmek için başkalarını aşağılamaktan zevk alır. Senin gurur duyduğun bir başarını görmeyi veya tanımayı reddeder. Ya da başkalarının acı ve ıstıraplarından, başarısızlıklarından zevk alır. Bu bağlamda yeni biriyle tanışma esnasında o insana gurur duyduğun bir şeyini paylaş ve nasıl tepki verdiklerini gözlemle.
Sen anlatırken anında seni susturup konuşmanın dikkatini, ilgisini tekrar kendisine mi çevirmeye çalışıyor? Buna dikkat et. Senin başarı hissini azaltmaya çalışarak senin başarını gizlice küçümsüyor mu? Veya karşındaki insan sana karşı tebriklerini mi sunuyor? Ya da senin paylaştıklarını kayıtsızlıkla ne olmuş yani diye geçiştirerek kibirli bir tavırla karşında mı dikiliyor? Bunlara ek olarak dikkat edebileceğin bir başka şey de sözsüz davranışlarıyla sözleri arasında bir uyumsuzluk var mı? Örneğin gözleri öfkeyle kaynarken bile senin için mutluymuş gibi mi davranıyor? Tabii hemen sonra da kısa bir süre sonra yani seni sabote etmeye başlıyor mu? Bütün bunlara dikkat edersen narsistik özellikleri sergileyen birisiyle karşı karşıya olabileceğini gösteren işaretleri tespit edebilirsin. Normal sağlıklı insanlar hayatta sana neşe ve gurur veren şeyleri azaltmaya çalışmaz. Sahip oldukları kıskançlık ya da haset duygularını bir kenara bırakabilir ve çoğu zaman da senin başarısından mutluluk duymaya çalışırlar. İkinci olarak ise acı çektiğin zamanlardaki tepkilerini gözlemlemen lazım. Narsizmin belki de en belirleyici özelliklerinden bir tanesi de temel olarak empati eksikliğidir. Narsistik bir bireyin, özellikle de habis narsistin üzgün yüzler gördüğünde olumlu duygular yaşadığını sana söylemiştim. Karşındaki insana duygusal olarak ihtiyaç duyduğunda, yani kötü bir dönem geçirdiğinde, aşırı sıkıntılı olarak bir dönem olduğunda karşılaşacağın durum şu şekilde olur. Karşında narsistik özellikler sergileyen bir insan varsa senin yaşadığın acını daha fazla artırmaya çalışacaktır. Buna yönelik hareketlerde bulunmaya çalışacaktır. Ve hatta seni terk bile edebilir. Sadist bir narsistle ilişki içindeyken bu çok yaygın bir durum. Şu şekilde örnek verebiliriz. Sevdiğin birinin kaybı, büyük bir ameliyat geçirme, doğum sonrası ve hatta yaşamı tehdit eden bir hastalık sırasında narsistik partnerleri tarafından terk edilen eminim ki birçok insan vardır. Bu bağlamda hayatındaki insanı test etmek için ondan bir iyilik isteyebilirsin ya da krizde olduğunda nasıl tepki verdiğine bakabilirsin. Seni rahatlatmasına en çok ihtiyaç duyduğun anda nasıl tepkiler veriyor? Sana küçümseyici bir şekilde kayıtsız mı davranıyor? Veya o insan yine seni tek kelime etmeden bir kenara mı atıyor? Şunu da unutma ki bazı narsistler kısa bir süreliğine empati kuruyormuş gibi davranabilir. Ancak genellikle duygusuz, soğuk ve istismarcı tavırlarına kısa süre sonra geri dönerler. Üçüncü olarak ise karşındaki insana önemli gördüğün kişisel bir olayını açıkla ve bunu sana cephane olarak kullanıyor mu ona bak.
Sağlıklı empati kurabilen insanlar onlara gizli bir şey söylediğinde buna saygı duyacaktır. Kötü huylu narsist bir kişi ise güvensizliklerin ve en derin travmaların da dahil olmak üzere ona söylediğin her şeyi sana karşı kullanmaktan asla çekinmez. Bunun için de senin en büyük korkularından faydalanabilir ve seni sorunun sen olduğuna inandırmak için senin ona anlattığın kişisel bilgilerine alay edebilir. Narsist kişi sana karşı ne kullanabileceği konusunda sınır tanımayacaktır. Hatta bu sınır tanımama senin durumun için çok büyük acılara yol açsa bile asla durmayacaktır. Bunu sen de görebilirsin. Özellikle kötü huylu bir narsist bir durumla ilgili değerlendirmesini aşağılanma, acıya sebep olma, gelecekle ilgili güzel planları sabote etme, kısacası vicdan sahibi insanların olası eylemleri düşünürken göz önünde bulundurduğu sonsuz olasılıklarla ilgili olan kaygılar, şüpheler ve endişeler olmadan istediğini yapmaya çalışacaktır. Eğer ki karşındaki kişide herhangi bir potansiyel narsistik durumu test etmek istiyorsan, ona senin için önemli olan bir şeyi söylüyormuş gibi yapabilirsin. Tabi aslında bu durum yem görevi görecek bir tuzak olacaktır. Ona önemsiz bir şey söyleyebilirsin. Küçük bir korkunu, güvensizliğini veya hayal kırıklığı yaratan bir deneyimini aktarabilirsin. Ve daha sonra da bunun sana karşı bir aşağılama, hakaret ve seni itibarsızlaştırmak için herhangi bir tür gaslighting veya şaka kılığına girmiş sözlü bir saldırı olarak kullanıp kullanmayacağını test edebilirsin. Hatta bazı narsistik bireyler senin kişisel bilgilerini dedikodu veya iftira olarak başkalarına yaymak için kendi yollarından bile çıkabilir. Bu gelecekte çektiğin acılara nasıl davranacağına dair de bir ipucu sağlar. Dördüncü olarak ise bir sınır belirlemek her zaman için güzel bir test yöntemidir. Sıkça söylediğim gibi sınırlar bir narsist için dayanılmaz olarak karşı saldırı tarzında bir hareket biçimidir. Özellikle de ilişkiyi hızlı ilerletmek ve sana saygısızlık etmek isteyen biri için bu durum böyledir. Hayatında sınır koymak toksik kişilerde varsa eğer narsistik bir yaralanmaya neden olur ve bazı durumlarda saldırganlık veya şiddetli bile sonuçlanabilir. Sen bir narsiste sınır koyduğunda neler olduğunu izleyebilirsin. Örneğin lütfen beni gece yarısından sonra arama diyebilirsin. O kişi de senin isteklerine saygı duyup geri çekiliyor mu? Bunu test edebilirsin. Yoksa aşırı bir hak duygusuyla daha da ısrar mı etmeye başlıyor? Belki de senin sınırını anlıyormuş gibi yapıyordur ama yine de defalarca ihlal eder. Sınırlarına verdiği tepki gerçek manipülatif niyetlerini her zaman ortaya çıkarır.
Son olarak ise yine karşındaki insanı test etmek için kendini güzelce ifade ettikten sonra nasıl tepki verdiğini anlamaya çalış. Narsistik bir bireye ona karşı olan memnuniyetsizliğini kibarca ve saygılı bir şekilde bile olsa ifade etmek onu büyük ölçüde tedirgin edebilir. Bunun nedeni de narsistik öfke diye tabir edilen durumdur. Bazı narsistik bireyler algılanan her sorgulamayı veya eleştiriyi bir ölüm kalım tehdidi olarak değerlendirir ve benzeri görülmemiş bir kindarlıkla bunu söndürmek için sana karşı çalışmaya başlar. Sen karşındaki bir insanın bakış açısına gerçek anlamda katılmadığında ve ona sağlıklı bir şekilde geri bildirimde bulunduğunda neler yaşayacağını görebilirsin. Örneğin, garsonun hiç de kaba olduğunu düşünmüyorum, ona karşı biraz agresif davranmış olabileceğini hissediyorum tarzında bir cümleyle onun tepkilerini ölçebilirsin. Karşındaki insan narsistik özellikler saklıyorsa haklı bir geri bildirimi bile algılanan üstünlük duygusuna bir meydan okuma olarak görecektir ve muhtemelen de sözlü taciz gibi, örneğin garsonun kaba olduğunu düşünüyorsan sen aptalsın gibi veya gaslighting'e örnek verelim. Neden bahsettiğin hakkında hiçbir fikrin yok diyebilir. Bunun yanında yine dikkat dağıtma taktikleriyle ve suçlamalarla sana karşı çıkabilir. Örneğin sadece onunla flört ettiğin için o garsonun tarafındasın diye sana saldırabilir. Daha gizli olan pasif agresif narsist ise öfkesini gizleyebilir. Ancak daha sonra seni cezalandıracaktır. Örneğin gelecekteki bir tartışmada bu olayı gündeme getirip seni küçük düşürmek için kullanmaktan çekinmez. Bütün bu anlattıklarımdan sonra tanıdığın birinin sana zarar veren kötü huylu narsistik özelliklere sahip olup olmadığını tespit etmek ve buna göre ayrılmak için bu 5 testten herhangi birini kullanabilirsin. Özellikle kendinle ilgili düşüncelerini onunla paylaştığında onun tepkilerini ve bunun yanında sınır koyma işlemlerini test edebilirsin. Bir de şunu hatırlamanı istiyorum. Tam teşekküllü bir narsist olup olmadığına bakılmaksızın bu davranışların yoğunluğuna ve değişme isteklerine bağlı olarak senin ruh sağlığın ve refahın için zararlı olur. Karşındaki insan da narsizm seviyesi ne kadar yüksekse sergilediği kötü niyetli bu davranışları sürekli kendisini haklı görmesi ve empati eksikliğiyle beraber gerçekleştirme olasılıkları o kadar yüksektir.